Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Atanın isteği üzerine biz bu yapbozları yapacağız. Bu yapbozların kutusunu atmışız maalesef. Ya da bulamadım ben, bilemiyorum. Bulsaydım sizlerle paylaşacaktım.
Ben şimdi arkadaşlar bunun kutusu kırmışım.
Şunu
Bakın kutusu bu değil. Alt tarafı.
burada. Şunu söylüyorsun.
Ha, tamam. Bakın kırılmış.
Ama bunun dış kutusu bu değildi ya hani. Biz buna koyduk yapbozlarımızı, evet, ama bu yumurta da sürpriz bir yumurtaydı.
Hani şimdi arkadaşlar şimdi bunun burası kırıkmış.
O da kırılmıştı.
Biz de neyse ki üzüldük. İtalyan da kırıldı aşağıda. Biz attık. İşte şurada hala birlikteyiz de.
<laughs>
Şurada da hala birlikteyiz.
Tamam hadi gel. Tamam hadi gel. Hayat hikayemizi anlattıysak devam edelim oyunumuza. Şimdi burada biri yıldız. Burada 4 adet yapboz var.
Evet.
Biri üçgen.
Evet.
Biri kare. Ondan sonra bir tanesi yuvarlak. Böyle şimdi biz bunları bulacağız. Bunları tek tek birleştireceğiz.
Şimdi arkadaşlar.
Hadi anneciğim şimdi bunları ayıralım, tamam mı biz? Üçgen. Hadi anneciğim yardımcı ol bana. Söyle arkadaşlar.
Şeydi. Zaten şunun değişikliği var. Mia. Evet.
Anneciğim.
Arkadaşların yerlerini göstersene.
Ama önce bunları ayıracağız, yaparken göstereceğiz arkadaşlarımıza, tamam mı? Hadi yapalım, bana yardım et anneciğim.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun adı Koca Abi.
Ama Atacığım onu değil anneciğim. Şimdi biz bunları ayıracağız. Bakın böyle gruplandıracağız. Bunları gruplandırınca yapacağız. Yapılmış halini tanıtalım arkadaşlarımıza, olur mu?
Tamam.
Tamam. Hadi şimdi biz bunu birleştirelim. Sonra şey yaparız, tamam mı? Gösteririz arkadaşlarımıza, olur mu anneciğim?
Tamam.
Hadi bakalım.
Video kapattı mı?
Videoyu kapatmadım. Bunu böyle yapalım, ayıralım. Ayırırken de gösterelim. Buralarını hızlandırırız.
Neyse bunun ayrı fikirlerde.
Evet, bu buraya. Bu da buraya. Hatta
Havada. Onu ben yerini bileceğim şimdi.
hadi bir bakalım Atacığım.
Şöyle.
Evet. Aferin oğluma.
Bulduk ama tabii kayıp. Kayıp anne.
Bir tanesi kayıp galiba, değil mi?
Bu
Evet, birini kaybetmişiz anneciğim. Tekrar bulursak takarız. Bu böyle bir harika kanat yapbozu ve çok güzel bir jet. Değil mi anneciğim bu?
Ama buz yok de.
Ama bir tane yapboz yok evet arkadaşlar. Yani yapbozun bir parçası aslında şu kısım. Bu şehri gösteren kısım yok. Neyse, yapacak bir şey de yok.
Başka bir şey yok.